Eğer, eğer İspanya'da Noel'in nasıl yaşandığını hissediyorsanız doğru yerdesiniz. Şu an Barcelona'dayım. Arkamda görmüş olduğunuz Üç Kral Yürüyüşü. beş Ocak akşamı ee, burada Üç Kral yürüyüşe çıkıyor yardımcılarla beraber çocuklara, insanlara şeker ve hediyelerini dağıtıyor. Bayağı büyük bir gösteri burada, yani ülkenin en büyük festivallerinden biri diyebilirim. Çocuklara özel ve etrafımda görmüş olduğunuz herkes şu an kralların geçişini seyrediyor. İspanya'da e, Noel hediyelerini Noel Baba değil, Üç Kral getiriyor. Bu yüzden şu an beş Ocak akşamı önemli bir gece. altı Ocak'ta da çocuklar başuçlarında diledikleri hediyeleri bulacaklar.
No us allunyeu, no us allunyeu quan digui agafar els caramels, no us aneu cap allà perquè us perdem de vista. Sí, mira, algú.
Çocuklar şeker almak için şemsiye açmışlar. Geliyor. Şeker makinesi şu an şeker fırlatıyor. Bak, ba- gördün mü bak balkonlara. <laughs> Şekerler geldi.
Espero que hagueu gaudit, eh? Esteu allà tancats i no us arribaran els caramels. Qui vulgui que aixequi el braç!
<laughs> Evet, bu şekilde şeker atıyor makineler.
I com des de part del Tibidabo us volem fer Regalet ben dolç, així que vinga, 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 tothom amb les mans amunt i que comenci la pluja de caramels!
Çocuklar şekerleri topluyorlar şu an.
Ya está, Telma, ya está.
Çok zevkli ya. Çok eğlenceli ya. En sevdiğim gün yani bu beş Ocak akşamı. Buradaki festivallerden en güzeli. Çok hoşuma gidiyor.
Wow, què diem?
Karşı binadan çocuklar dileklerini uçak yapmışlar. Kralın üstüne aracına doğru atıyorlar gerçekleşmesi için.
Kral be! Bravo! Kral, kral! Balon patladı usta.
Kral bombayı patlattı.
¡Corre, corre!
İspanyollar Noel'e bu şekilde giriyorlar beş Ocak akşamı. Yarın altı Ocak'ta resmi tatil. Ee, ve yarın genelde aileleriyle kral keki dedikleri, Reyes dedikleri bir özel kek var. Ee, bu keki yiyip içinden de fasulye veya ufak minyatür kralcıklar çıkıyor. Eğer keki yerken o kral size denk gelirse o günün kralı siz oluyorsunuz. Kafanıza taç takıp geziyorsunuz altı Ocak'ta. Çocuklar için yine güzel düşünülmüş bir eğlence. Taç dağıtıyorlar kartondan. Yasin, bunu kafana takabilirsin. Puedes, puedes.
Gracias.
Dice.
Gracias.
Tak bakalım.
Sana sana.
<laughs> Şu an geldiler.
Baba.
Kendimize el sallayalım. <laughs>
Aa, seni gördüm.
Gördün mü? Ben göremedim.
Hayır hareketi çektim.
És el més tranquil i calmat. I us portarà alguna de les coses que heu demanat. Coses per organitzar-vos millor. Agendes, calculadores, llibres, tauletes, ratolins... Tot això té per a
Ne kadar eğlenceli. Ne kadar eğlenceli. Şimdi çocuk olmak vardı burada. Hava çok soğuk ama yine de kalabalık caddelerce, sokaklarca devam ediyor. Krallar yavaş yavaş ilerliyorlar.
Gençlerin sınav stresi yok. <laughs> Üniversite kaygısı yok.
Tabii. Tabii.
<laughs> Oynarsınız tabii.
Her gün et yiyorlar.
Her gün et yiyoruz ha. Aylarca bunlara hazırlanıyorlar.
Bona nit, Barcelona, com estem?
Hola, kral geldi.
Aplaudiment fort, que venen els Reis!
İlk kral geldi.
Com estem, carrer Sepúlveda?
Bu Melko. Avrupa'nın kralı.
Avui a dormir d'hora, eh, que els Reis ho veuen tot. Esteu bé? Aplaudiment, que comença la cavalcada!
Bu görmüş olduğumuz kutulara e, çocuklar mektup zarfını koyuyor, dileklerini koyuyorlar gördüğünüz filelere. Çünkü inanışa göre yarın sabah uyandıklarında e, başuçlarına koyduğu çorap hediyeyle dolacak. Ne hediye istediğinde buraya yazıyorlar. Eğer yaramaz bir çocuksa ailesi ona e, espri olarak kömür de verebiliyormuş. Bu da böyle bir gerçek. Hediye yerine tatlı şeker yenilebilir kömür veriyorlarmış.
Un fort aplaudiment pel rei Melcior! Ara, saludeu al rei Melcior! Rei Melcior és el més savi, el més fort i el més previsor.
Millet baksana. <laughs> Tapıyorlar.
Evet, yaşlı kral genç krallara yer vermiyor.
Allah, prensi prensin önünü kesti. Eleman ışık tutuyor. <laughs> Baksana.
Saludeu el rei Melcior!
Işıkla ev ev geziyorlar. Projektörle. Nişan alıyor. Barcelona Noel'inden herkese selamlar. Ee, sağlıcakla kalın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da like atabilirsiniz. Yorumlarda da ne tarz şeyler görmek istiyorsanız onlarla da bana yardımcı olabilirsiniz. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Dev dev.